Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spider-Man beş yaş yeleğimin, yani örümcek adam yeleğimin şöyle beden ölçülerini, ilmek sayılarını, işte sıra sayılarını, hangi ipi kullandım sizlere paylaşacağım Allah'ın izniyle. Teorik bilgiler paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar gerçekten telefonumdaki sıkıntıdan ve siparişlerimden dolayı uzun metrajlı bir içerik sizlere üretemiyorum. Özür diliyorum. Ama e, en azından yaptığım siparişlerin ölçülerini, ilmek sayılarını ve hangi ip, hangi şiş kullanıyorum e, çok soruyorsunuz. Bu sorularınıza cevap verme adına sizlerle bu teorik bilgileri paylaşacağım. En azından bunları vereceğim arkadaşlar. Şimdi e, teorik bilgileri paylaşmadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra hemen sağ üst köşede zil bildirimi var. Zil bildirimini de açarsanız kanalımdan gelen bütün e, bildirimlerden haberdar olacaksınız. Sizlere hemen kullandığım ipin markasını söyleyeceğim. Nako Süper İnce arkadaşlar. İpimiz yüz gram iki yüz altmış metre. Zeminimiz bu. Yani üç tane ip alınız ki arkadaşlar, iki ipten çok az e, bitiyor, iki ip birazcık fazla örüyorsunuz. Yani illaki üç ip almanız gerekiyor. Şöyle siyah, yine Nako'nun süper incesi. Şöyle küçük bir parça Nako'nun süper incisi, elimde kalan bir e, beyazı. Nako'nun süper incisi süt beyaz değil, kırık beyaz oluyor. Yine bu da elimde kalan bir küçük parça Nako'nun süper incisi arkadaşlar. Bu da ihraç fazlası bir e, lacivertim. Nako süper incisi ürünleri ama ihraç fazlası, çok güzel ipimiz, kaliteli arkadaşlar. beş renk. Kullandığım Tunus tığı numaram ise arkadaşlar ben üç numara kullanıyorum ama sizler bunu üç buçukta kullanabilirsiniz. Benim elim gayet normal. Yani ne çok sıkı ne de çok gevşek. Ben böyle çok gevşek gevşek örgüleri de sevmediğim için böyle kullanıyorum. Şimdi hemen bu şişimizi, ipimizi kenara alalım. Yeleğimizin size önce bir ölçülerini vereyim arkadaşlar. Şöyle genişlik ölçüsünü alıyoruz. otuz dört santim genişlik ölçüsü arkadaşlar. Hemen bütün boy ölçüsünü de alalım. kırk altı santimde boy ölçüsü arkadaşlar. Şimdi şöyle etek ucundan koltuk altı oyuntusuna kadar ölçüyü alıyoruz. otuz iki santim.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle omuzdan koltuk altı oyuntusuna kadar da alalım. on dört santimde omuzdan şu koltuk oyuntusuna kadar. Şimdi şöyle omuz genişliğinde alalım mı arkadaşlar? dokuz santim omuz genişliği. Ve şu ara boşluğu da alıyoruz. Şöyle bakalım. on santimde şu yaka oyuntusu arkadaşlar. Umarım gösterebiliyorum. Bu ölçüleri verdikten sonra gelelim ilmek sayılarına ve sıra sayılarına. İlmek sayımız arkadaşlar her bir yaka için elli ilmek. sekiz ilmek ön patlar için, kırk iki ilmek düz örgü için. Sizler elli bir ilmek yapabilirsiniz eğer iğne ile dikiyorsanız. Ben tığ ile birleştirdiğim için elli ilmek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, iki ilmek tığ ile birleştirmişim. Yani burada benim yeleğim genişliyor, daralmıyor ama siz elli bir ilmek yaparsanız iğneyle diktiğiniz zaman o bir ilmeği içerisine alıyor iğne. Arkadaşlar şimdi hemen e, tabii ki elli bir ilmek zincir çekiyorum. elli ilmek çıkarıyorum. E, her bir yaka için ilmeklerimi çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra lastiğimi ördüm. Şimdi şu modeli zaten siz istediğiniz modeli yaparsınız. yedi sıra lastikten sonra düz örgüye başlıyorum. Modeli ayarlıyorsunuz. Ona göre siz modelinizi koyun. İlla bunu yapacaksınız diye bir e, kavram yok. Hemen şu aradaki düz örgüyü de sayalım mı? Beraber sayalım arkadaşlar. Bakın. Sizinle beraber düz örgüyü sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. elli bir sıra. Bir sırayı yutuyor arkadaşlar burada zaten. elli bir sıra düz örmüşüm. elli bir sıradan sonra koltuk altı lastiğimi arkadaşlar on beş ilmek yaptım. on beş ilmeğini, sekiz ilmeğini şu omuzlardaki pat için ayırdım. yedi ilmeğini şöyle koltuk altı oyuntusu için ayırdım. Siz isterseniz iğne ile dikiyorsanız bunu sekiz ilmek ayırabilirsiniz. Yani sekiz sekiz on altı ilmek yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi tığ ile birleştirdiğim için arkadaşlar bakın burada zaten bir ilmek artıyor. Bunu ayarlıyorum. Siz de istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha sonra iki, dört, beş sıra koltuk altı lastiğini ördüm arkadaşlar. Dediğim gibi buradan yedi ilmeği eksilttim ve e, koltuk altı lastiğimle beraber aynı anda yakadan da bir ilmek eksiltmeye başladım. Ta ki kaç sıra eksiltmişim yine sizinle sayalım. Ben biliyorum ama e, hani tam böyle anlatabilmek için, için size tekrar sayıyorum. Bakın. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz sıra e, eksiltmişim. on sekiz sıra, her sıra bir ilmek eksiltmişim. Ne kalmış burada? Şöyle bakın arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek. dokuz ilmek aralık kalmış. Hani siz bunu isterseniz sekiz ilmek de yapabilirsiniz. Fark etmez. Siz elinizin ayarına göre. sekiz, sekiz, on altı ilmek değil mi? Burası. on altı ilmek, sekiz ilmek, e, omuzdaki pat sekiz ilmekte, yakadaki pat on altı ilmek. Şimdi e, dokuz ilmek de burada yirmi beş ilmek. Omuz genişliğinde tam yirmi beş ilmeğim kalmış. Ön yakayı bu şekilde yaptık değil mi arkadaşlar? İlik yerlerini siz istediğiniz şekilde ayarlayın arkadaşlar. Şimdi gelelim yeleğimizin arka tarafına. Yeleğimizin arka tarafı görüyorsunuz, buradaki şablonumuz biraz daha büyük. Yeleğimizin arka tarafı doksan ilmek. Yani beşer ilmek ben e, önleri fazla yapıyorum. doksan ilmek arkadaşlar yeleğimizin arka tarafı. Yine e, doksan bir tane zincir çektim. doksan bir il, doksan ilmek çıkardım. Pardon, yedi sıra lastiğimi ördükten sonra hemen ilk sırada modelimi koydum. Çünkü buradaki şablonumuz bayağı büyük, yukarı kadar çıkmasını istemedim. Bakın öndeki şablon küçük olduğu için bir dört sıra sonra koymuşum arkadaşlar modeli. Bunu ayarlayın sizler. Sonra yine elli bir sıra düz ördüm ve tekrar buradan on beş ilmek lastik yaptım. on beş ilmek lastikten sonra arkadaşlar beş sıra ördüm. sekiz ilmek, tabii ki şu omuz patını koydum, yedi ilmek eksilttim. Burada daha sonra şu ayrıntıya lütfen dikkat edelim. Bakın yaka oyuntusuna. Böyle bir oyuntu yaptığınız zaman çocuklarımızın ensesini örgü sürtmeyecek. Tamam mı? Böyle. Bu şekilde. Şimdi bunu hemen sayıyoruz. Lastiği hangi sırada koymuşuz? Şu e, lastikten itibaren sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Ama burası yirmi altı sıra. Lastik her zaman bir sırayı yutar arkadaşlar Tunus işinde. yirmi altı sıra örmüşüm. beş sıra lastik yapmışım bakın.
Yalnız şuradan hemen dokuz ilmeğimi koyuyorum. Şöyle dokuz ilmek koyuyorum. Tekrar örüyorum. Burada dokuz ilmek kalana kadar. beş sıra lastikten sonra ne yaptım? Şöyle ben solak olduğum için bu taraftan yapıyorum. Siz sağsınız, bu taraftan yaparsınız. sekiz ilmek şu patı ördüm. dokuz ilmek düz örgümü ördüm. sekiz ilmek pat. Bu şekilde üç sıra ördüm. Sonra e, Tunus işi kapama tekniğimi uyguladım. Bu e, kanalımı incelerseniz Tunus işi kapama tekniği bütün örgülerimde, yeleklerimde, hırkalarımda var arkadaşlar. Kapama tekniğini uyguladım. Şöyle tığla aşağıya indim. Tunus tığıyla. Yine burada ensede kapama tekniğini uyguladım. Aradaki kalan ilmeği hiç saymadım. Burada sekiz ilmek pat, dokuz ilmek düz örgüm, sekiz ilmek yine e, koltuktaki pat. Burada da yine üç sıra ördüm. Tunus işi kapama tekniğini uyguladım. Sadece omuzlarda dikiş uyguladım örgümde arkadaşlar. Yanları tığla birleştirdim. Bir de düğme dikerken. Ben düğmemi böyle tercih ediyorum ama sizler de istediğiniz düğmeyi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen ilikleri açalım. Bakın örgümüzün astarına da şöyle anlatalım. Bakın burası da örgümün astarı arkadaşlar. Yani her bir siyah ip için ayrı ip alıyorum ilmek için. Bakın buradaki siyahı buraya yığmayalım lütfen arkadaşlar. Bakın burada ayrı bir siyah, burada ayrı bir siyah, burada ayrı bir siyah. Ama kısa mesafelerde arada götürüyorum. Yine böyle bakın. Bakın görüyor musunuz? Ayrı bir siyah gidiyor. Burada ayrı bir siyah, burada ayrı bir siyah. Kısa mesafelerde şöyle arada götürüyorum. Bu şekilde yaparsanız örgünüzün arkasında da yığılma asla olmayacak arkadaşlar. Evet, yeleğimizin tekrar ilikledim. Düğmelerini vurdum arkadaşlar. Bu şekilde teorik bir bilgiyi sizlerle paylaştım. Tekrar bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Videomun sonunda, başında unuttum ama çok özür diliyorum. Sonunda Naile Hanım'a yine çok çok teşekkür ediyorum. Beni tercih ettiği için. Naile Hanım'ın torununa örüldü. Sevgiyle giysin, gittiği yere huzur götürsün, sağlık götürsün. Evet, gerçekten beni tercih eden, e, sipariş veren bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ve videolarıma da de- desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.